Ba gel bostana gel vay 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 yandım. Dile gel destana gel leylim leylim leylim. Alın Teri programımıza hoş geldiniz. Alın Teri'nde bizler Hadim Gaziler Mahallesi'ne geldik. Bağ bozumu ve pekmez yapımıyla bu güzel bölümde sizlerle birlikteyiz. Alın Teri tüm güzelliğiyle başlıyor.
Sana gel vay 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 yandım. Dile gel destana gel leylim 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 leylim. Dile gel destana gel leylim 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 leylim.
Peki kopardığımız yerden yeniden oluşur mu acaba diye de düşünüyorum.
Olmaz.
Dönem var mıdır ikinci bir hasat alma?
Bu makineyle çekeceğiz şimdi. Çırasını topraklayacağız. Süzüldükten sonra kazanlara koyacağız.
Ay ne kadar emekli görüyorsunuz değil mi?
Bağlar narsız olur mu? Gönül yarsız olur mu? Bağlar narsız olur mu? Gönül yarsız olur mu?
Ben şimdi bir mayalıyorum bunu, karıştırıyorum. Ondan sonra dinlenmeye geçecek, aşırma yapacağız. Çocukluğumdan beri bu pekmezle, üzümle uğraşıyoruz.
Pekmez nasıl yapılıyor?
Üzümünü kesiyoruz, aşırıyoruz, çiğniyoruz önden. Ondan sonra aşırma yapıyoruz, maya çalıyoruz, dinlendiriyoruz. 4'er saatte oluyor.
Olur mu? Leylim, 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 leylim.
Alın Teri'nin bu güzel bölümünü çekmek için Hadim Gaziler Mahallesi'ndeyiz. Ve bağ bozumu pekmez yapımıyla karşınızda olacağız efendim. Alın Teri her cumartesi 21.40'da Kontv ekranlarında sizlerle.